Payitahtın huzuru muhkem midir Halil Halit Bey?
Pek değildir hünkârım.
Demek Fehim Paşa'mızın ölümünden sonra meydan boş kaldı.
Maalesef hünkârım. Çeteler peyda olmuş. Kumar, kaçakçılık işleri artmış. Verdiğiniz vazife gereği Kesik Nikol'ü bulduk.
Ötesini sormayacağım. Neyin peşindelermiş?
Hünkârım, Kesik Nikol'den sonra eski kabadayılardan Yamalı Yorgi'yi de mapushaneden kaçırmak istediler, mani olduk.
Kim bunlar?
Henüz bilmiyoruz hünkârım. Lakin tez vakitte öğreneceğim.
Halil Halit Bey. Payitahtta kaç aç varsa hepsi benim. Kaç yoksul varsa hepsi benim. Hakkı çiğnenmiş, hukuku ayaklar altına alınmış kim varsa hepsi ben. Eğer bir yetimin başı okşanmıyorsa bu şehirde, mesulü benim. Biz küçük yaşta öksüz kaldık. Bu şehirdeki öksüz çocukları varsa ki benim. Neyi koruduğunu, neyi kolladığını iyi bil Halil Halit Bey. Her türlü millet bu şehre sığınmış. Ne ararsan bulursun İstanbul'da. Yahudi bir çocukla Müslüman bir çocuğun misket yuvarladığı şehirdir burası. Rum ailelere göz hakkı diye yemek gönderir burada Müslüman kadınlar. Dilencilerin dini sorulmaz burada.
Hünkârım, bu çeteler Müslümanın malına, mülküne çökmek için yol arar.
İşte biz bu yüzden bu şehrin sahibiyiz ya. Senin vazifen yoldan çıkanları yola getirmek için bizim adımıza racon kesmek. Halil Halit Bey, vakit geldi.
Neyin vakti hünkârım?
Hüdhüd sesini duymanın. Sen hüdhüd kuşunu bilir misin efendi?
Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a Sebe ülkesinden haber getiren kuştur. Görünmeyeni gören, bilinmeyeni bilendir. Yıldız İstihbarat Teşkilatı'nın birçok şubesi vardır. Lakin Hüdhüd Teşkilatı bunların da üzerindedir. Hüdhüd kuşunun tepesindeki sorguçtan ötürü ona sahibi külah da denmiştir. İşte sen de şimdi bu teşkilatın sahiplerindensin.
Hünkârım, bu teşkilatın mahiyeti nedir?
Mahiyeti bu nişanda saklıdır. Siz bana bağlısınız. Bana bağlı olan iki kişi daha var. Vakti geldiği zaman bunu öğreneceksiniz. Makam olarak paşalarından yukarıdasınız. Bu nişan göğsünüzde olduğunda sizin verdiğiniz emir benim verdiğim emirdir. Londra'da, Petrograd'da, Paris'te, Berlin'de, Çin'de, Maçin'de, Amerika'da, Afrika'da, dünyanın her yerinde bu Hüdhüd teşkilatından biri mutlaka vardır. Vakti geldiğinde bunu da göreceksiniz.